otuz Haziran iki bin on dört Senirkent Yassıören köyündeyiz.
Yaz.
Ali Güneş Bey'in bahçesindeyiz. Üreticimiz Rekor Gelişim toprak düzenleyicisini kullandı. Ağacında, yapraklarında küçüklük, sararma, kısmi yerlerinde kuruma vardı. İki ağacında bunu deneyip görmek istedi ve biz de kendisini ziyaret ettik. Ee, sonucun olumlu olduğunu bize söyledi kendisi. Ali Bey, anlatır mısınız? Ee, ağacınızı uyguladıktan sonra ne gibi farklar gördünüz ağacınızda?
Benim bu ağaç daha önceden de e, sağlıksızdı.
Evet.
E, kurudu kuruyacak gibi özen gösterdim ve dikkatimi bahçe içinde çeken bir ağaçtı.
Evet.
Böyle küçük kurumalar vardı benim ağacımda.
Mesela?
Şu, şu, şu düşen gibi veyahut da şu gibi.
Evet, kuruyan. Evet, ağaçta kısmi kurumalar vardı.
Böyle he, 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 bu duruyor.
Üzerinde duruyor mesela örnekleri bunun. Evet.
Mesela bakın şöyle bunlar böyle küçük çapta kurumalar vardı.
Evet. Küçük çapta kurumalar vardı. Evet.
İşte geçen de sizinle konuştuktan sonra yani ilk önde inanmak istemedim, yani içimden geldiği gibi konuşayım.
Evet. Uygulama yaptınız. Evet.
Size inanmak istemedim.
Evet.
Ama denemekte de yarar olduğunu düşündüm.
Evet.
İşte bir torba aldım rekorda.
Rekor gelişim ürünümüzden.
Rekor, rekor gelişim ürününden.
Evet.
Bu ağaca ve ileride başka bir ağaç var. Sadece bu iki ağaç dikkatimi çekildi. Bu ağaçlarda uyguladım.
Evet.
Ee, sonucundan da memnunum.
Memnunsunuz.
Ve bu şeyi rekor gelişimi uyguladıktan sonra bilmiyorum, görebiliyor musunuz?
Evet, şöyle göster.
Bakınız burada yeni gelişim, yeni gelişmeye başladı.
Evet, şöyle. Yeni sürgünlerin çıktığını. Yeni sürgünlerin çıktığını görüyorsunuz.
Sürgünler geldi. Yaprakları bunun böyle şeftali yaprağı gibi daha küçüktü.
Evet. Çok küçüktü.
Ha, yeni yeni ağaç kendini toplamaya başladı. Ha, gelişimi de tam tamamlamış değil.
Ama evet.
Gelişme var. Onu gözle görülür bir farklılık var.
Yaklaşık bunu bir ay içinde falan gördünüz, doğru mu Ali Bey? Aşağı yukarı.
Bir ay olmadı gibi.
Evet, aşağı yukarı bir aya yaklaşık bir sürede siz bunu gördünüz.
Bir ay yaklaşık. Bir ay denilebilir. Denilebilir.
Ee, biz de zaten atmadan önce bahçenize geldik, ağaçlarınıza baktık.
Evet.
Bu iki ağacı siz bana gösterdiniz. Ve ben de ürünü kullandığınızda ağacın yeni yeni sürgünler vereceğini, yapraklarının parlak ve canlı olacağını, gövde renginin değişeceğini e, ve kısmi kuru, kurumaların artık biteceğini size söyledim.
Evet. Yani şu ağaçtaki gelişmeleri siz bana söylediniz ama ben deneme amaçlı iki ağaçta uyguladım.
Evet. Evet.
Öbür ağaçtaki uygulamada daha iyi bir sonuç aldım.
Evet.
Bu daha tam e, verimini vermedi.
Belli değil. Şimdi zaten videoyu durduracağız.
Dikkat ederseniz öbür ağaca bakarsak e, diğer gelişiminde sıkıntı olmayan ağaçlardan hiç farkı olmadığını da görürsünüz.
Evet. Evet, göreceğiz. Şimdi bu bunun cinsi Napolyon mu Ali Bey? Ağacımızın cinsi.
Napolyon e, Ziraat dokuz yüz dediğimiz klasik Ziraat dokuz yüz.
Napolyon cinsi. Ziraat dokuz yüz ağacı. Evet. E, cinsi de Napolyon cinsi. Zaten e, siz uygulamanızı hasat zamanı attığınız için e, bildiğim kadarıyla üzerindeki meyvelerini e, takip etmemişsiniz. Yani
Fazlaca da meyvesi olmadığı için dikkatime etmedim.
evet. Dikkat etmediniz. Ona dikkat etseydiniz e, Ağacınızın meyvesinin saplarının çok sağlam olduğunu, ağacın meyvesinin e, iri kalibre olduğunu ve sapının çok sağlam olduğunu görecektiniz. E, peki diğer ağaçlarınıza kullanmayı düşünüyor musunuz Ali Bey bunu? İlerleyen zamanlarda.
Ben şu gelişimden sonra hemen beş altı tane daha e, zayıf düşen e, ağaçlar var.
Ağacınız var. Evet.
Onlarda da uygulayacağım. E, takdir edersiniz ki kiraz daha verimden yeni çıktı. Hasatı yeni bitirdik.
Evet.
Ağacın en yorgun, en bıkkın, bitik olduğu dönemdir bu dönem.
Zaman. Evet.
E, bu dönemde de takviye yapılmasında yarar olduğunu sanıyorum. Ben bayağı uzun yıllardır kirazla uğraşıyorum.
Evet.
Sadece kirazla uğraşıyorum.
Evet.
E, o ağaçlarda da hemen uygulamaya geçeceğim önümüzdeki günlerde.
Anladım Ali Bey. Şimdi şöyle yapalım. Burada videomuzu durduracağız. Şu e, iler tarafta diğer kullanmış olduğunuz ağaç var.
He.
Oraya geçelim. O ağacı da gösterelim.
Tamam.
Şimdi oraya gidelim. Videomuzu durduruyoruz.
Tamam.
Yine Ali Bey'in bahçesindeyiz. Diğer ikinci ağaca geçtik. Diğer uyguladığı rekor gelişimi uyguladığı ikinci ağacımız burası. Ee, Ali Bey anlatır mısınız?
Evet, evet.
Burada da neler gördünüz?
Şimdi bu ağaçta kuruma vardı. Bakın şuralar yeni kesim.
Evet. Evet.
Ee, ve bak yukarıda bir kuruma daha var. Onu orada kaybetmişiz.
Şurası.
Evet, yukarıda, evet.
Kestiniz. Şurada da bir kuru dal var zaten.
Evet.
Üzerinde duruyor. Şöyle gösterelim.
Evet. Şimdi bu uyguladıktan sonra ağaçta yeni sürgünler oluşmaya başladı.
Evet. Evet. Şöyle gösterelim. Evet. Yeni yeni sürgünler çıktı ağaçta.
Bakınız şu.
Bu da Napolyon cinsi bir ağaç değil mi Ali Bey?
Bu da Ziraat dokuz yüz, klasik Ziraat dokuz yüz ve bu gelişimi öbürüne göre daha iyi.
Evet. Ziraat dokuz yüz. Evet.
Bakın hemen yan tarafta da gelişim, bir sıkıntısı olmayan bir ağaç.
Aynı ağaç yani.
Evet.
Sıkıntısız bir ağaçla aynı değere düştü yani şu anda kullanmış olduğumuz ağaç.
Aynı seviyeye gelmiş oldu.
Burada da kısmi kurumalar var zaten. Kesmişsiniz, orada gösterdiniz.
Bakınız o kuruları kestim.
Evet.
Yukarıda kestim.
Evet, örnek verelim.
Onları temizledik.
Sürgünler de çıkmış. Bu demek oluyor ki ağacı rekor gelişim kurtardı. Artık ağaç yaprakları da zaten bu ağacın küçüktü. Biz beraber gördük.
Evet.
Doğru mu Ali Bey?
Küçüktü.
Atmadan önce bahçenizi ziyaret ettik.
Evet. Evet.
Ve bunları da kurtarmış olduk ağacınızı. Ee, söylemek istediğiniz bir şey var mı Ali Bey? Bunu tavsiye eder misiniz yani kullanmak isteyenlere?
Valla ben çiftçinin işi zor.
Evet.
Bilinçsiz çalışmanın yanında sizin gibi kişilerin kendilerini topluma kabul ettirmesi, inandırması bayağı bir hayli zor.
Evet.
Ama bu gerçek bir anlamda çiftçiye faydalı olduğuna inanıyorum ve bunu ağaçlarındaki gelişme eksikliğini gördüm her ağaçta kullanacağım.
Evet.
Ben emekli öğretmenim her şeyden önce.
Evet.
İşi olabildiğince bilinçli yapma gayreti içindeyim. Ne kadar yaptığımı da bilemem ama onu çevremdeki arkadaşlar takdir eder.
Evet.
Ben rekor gelişimin uygulanmasından yanayım. Çiftçi kardeşlerimizin bunu uygulamasını istiyorum. Çünkü çiftçinin artık devlet desteğinin de olmadığı bir dönemde kendi göbeğini kendinin keseceği bir ortamdayız. Onun için bunu uygularlarsa
Rekor gelişimi uygulamasını herkese tavsiye ediyorsun.
tavsiye ederim. Tavsiye ederim.
Tamam Ali Bey. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Gösterdiğiniz bu ilgi, bahçeme tekrar gelip verdiğiniz ilacın sonuçlarını takip etmenizden dolayı ben sizlere teşekkür ediyorum. Daha nice çalışmalar diliyorum sizlere. Çalışmanızda kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.